Bağışçısıyla, çalışanıyla, öğrencisiyle kocaman bir aile olduk.
İlim Yayma Vakfı elli ikinci olağan Genel Kurul toplantımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
yüz bir kurucu tarafından bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulan vakfımız elli yıldır on binlerce öğrenciyi burs ile desteklemiş ve yine binlerce öğrenciyi ise yurtlarında barındırmış, okullarında okutup mezun etmiştir.
Vakfımızın tüm gönüldaşlarına samimi gayretleri, fedakarlıkları, milletimize örnek olan hizmetleri dolayısıyla tebriklerimi iletiyorum. Artık tek gayemiz var. O da ülkemizin menfaatleridir. Tek endişemiz milletimizin geleceğidir. Tek derdimiz kendi insanımızla birlikte mazlum ve mağdurların umutlarını boşa çıkartmamaktır.